Ya yemin ederim şu şeyle, Unreal Engine'le yapılamayacak oyun yok ha. Futbol menajerliği bile yaparlar yakında. Beklerim yani. Şu Deadlight'ı da grafik yapısını göreceksiniz birazdan. Limbo tarzı bir oyun. Unreal Engine'le yapmışlar. İnanamıyorum sayın seyirciler. Kaldığım yerden oynayacağım ben bu arada Deadlight'ı. Çok seviyorum çünkü. İlerlemek istiyorum. Abi bakın. Görselliğin güzelliğine bakın. Meh. Anam. Bakın. Zombivari bir şeydeyiz. Ortamdayız arkadaşım. Yalnız zombi demiyoruz vatandaşlara. Shadow diyoruz. Ve şehirden kaçmamız gerekiyor. Bakın. Duvardan duvara atlamak falan bile var. Bana inanılmaz bir şekilde flashback'i anımsattı. Amiga'daki veya Another World'u. Grafik yapısı falan çok çok hoşuma gitmişti. Xbox 360'a çıktığında yalanarak bakmıştım. Şimdi PC'ye de çıktı. Arada arka plandan yaklaşan şeyler falan oluyor. Yaratıklar. Güzel. Atmosfere bakar mısınız ya? Bu platform oyununda. Limbo'daki kadar atmosfer var neredeyse.
A music box. Shannon gave Lydia one just like this for her birthday. Were they here? A slaughtered family, and another graffiti signed by the new law. This is what happens to those who steal from death.
Karakterimizin sesleri biraz öküz. Aman diyeyim, yapma bunu. Aa, burası zorlu. Ay. Ha? Vallahi secret bulduk istemeden. O arkadaşın böyle bir günlüğü var. Sayfalarca gidiyor. 60 sayfa falan, 60 sayfa, tam 60 sayfa. Eksik sayfalara sağdan soldan ulaşıyorsunuz.
Yapma, yapma bunu, düşme. Animasyon çeşitliliği falan filan aşmış ya. Çok çok hoşuma gitti oyun. Bu arada sol üstte şey görüyorsunuz. Sağlık. Sağlığın yanında da staminanız var. Koşarsanız ooo çok güzel. Hızlı koşarken dönme animasyonu falan. Aynı flashback işte ya. Amiga'da da dibimiz düşerdi oynarken. Ne bulduk? Aha, silah. İlk defa silah buldum.
The days of wasting bullets have passed.
In Khe Sanh, we shot at anything and everything.
Aha, başa döndük.
Well, the days of wasting bullets are gone, Randy. I'm not sure you ought to do it.
Ben Parker, since when did you ever have a problem with excess? I need to learn how to shoot this thing. I'm sure I'll need it.
This ain't like the rifle you carried in the mountains. First, you need to load it. The key resides in being quick, like those guys in the casinos with cards.
Ormancıymış da bizim arkadaş.
Quick fingers, soft hands. Practice makes perfect.
What do you think of that, Ben?
Well done, comrade.
Aa, tek tek reload ediyoruz mermileri.
Now you'll have to show me your aim. Try to shoot that can over there.
Stresli.
That'll be easy.
Shoot the can. Sağ tuşla nişan alıyoruz. Vay.
Kid, I like your style. But let's think of something harder now. Hey, you see that crow? Plunk it before it flies off.
Canlıları vurmayaydık. Karga da olsa ya. Kaçtı.
I think it's time to do something about this poor bastard. It's cruel to leave him tied up like that. Let's put him out of his misery.
Take the shot, Randy. Let's do right by the poor soul.
İmleçi göremiyoruz buradan. Ha, gördük.
There's no glory in killing the dead a second time. This is just what it means to survive now. Make sure you always aim for the head, Randy. Always in the head.
Niye zombi demiyorsunuz? Niye Shadow diyorsunuz arkadaşlar ama? 12 mermi çıktı. Güzel. Artık savunmasız değiliz Shadow'lara karşı. Lan. Aha. Şimdi yukarıda ip var. Oraya gitmemiz lazım.
Bayağı ağır nişan alıyor ha. Kırılmadı. Hayırdır? Tuk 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 tuk. Pop pop pop. Harika.
In pursuit of a white van in the center of Seattle. Our goal is to take down our enemy. Repeat, in pursuit of white van, Charlie 1.
That's Parker's motorhome.
Parker oyunun başında ayrıldığımız arkadaşlarımız, onları kovalıyor birileri. İnsanlar. Bak, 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 arkada. Çok güzel ya. Arkadaki herifler izin verirsem yetişiyorlar ha bak. Arkadan şu gelene bak. Rah. Görevimiz ne?
That fire is blocking my path. The smell is horrible. If I could find a way to put it out.
Kesin etrafta bir şey. Aha. İlk önce şuraya atlamamız lazım ama. Tamam. Düşük bu notlar almış bu oyun ya. Hayret. Oynanış olarak çok çok şahane yenilik falan yok ama gayet güzel ya. Aa, vurarak olmayacak bu iş herhalde. Şu detaylara falan hasta oldum ya oyun içindeki. O Elwood Tool'u.
That water tower looks weak. I could tackle it down.
Koşup şey yapacağız o zaman. Oh.
A waste of precious drinking water. But I have to find my friends, my family. The fire should be out now.
Muhtemelen hepsine mermi harcamamak daha doğru olacak. Aha. Allah'tan salaklar isimleri zombi olmasa da. Walking Dead'de yeni yeni gazlanmışken iyi geldi bu oyun. Walking Dead oyunlarını oynuyor musunuz bu arada ya? Şahane gidiyor onlar da. Aman iyi. Çok güzel ya. Detaylar metaylar. Tamam, kabul ediyorum birazcık tek düze ama. Oh. Şuraya atlayıp. Hı hı. Hı hı. Zorlu bir atlayış. Ama bu arada tabancada mermi kalmamış. Hepsini doldu. Hayır. Saçmalama. Güzel.
It seems that those planks block up the way to the rooftop. I think that those shadows might be of help to me.
Buradan geçmiyor. Hiç ateş etmeye gerek yok. Ne yapacağız burada? Dın dırın dırın.
Arka plan falan geçmek de olsaydı tam acayip olurdu ya. Şuradan mesela hop arka plana geçsek. Evet. Deadlight. Gayet güzelmiş yahu. Oynanır ha. Ne dersiniz? Oynanır bence. Şu anda yokluk zamanında değiliz ama yokluk zamanında gayet gideri var yani. Bence aklınızın bir köşesinde bulunsun. Evet. Ben buradan nasıl kurtulacağımı bulmaya çalışırken siz de tatlı rüyalar görün. Hoşça kalın arkadaşlar.